Merhaba arkadaşlar. Huysuz Cüneyt oynuyoruz. Hadi bismillah. Herhalde buradandı. Arkadaşlar galiba şuradaydı, öyle hatırlıyorum. Bakalım, evet. Kurabiyeleri aldık. Huysuz Cüneyt. Vaka vaka he.
Sümüklü büyükanne geliyor.
Çok şuradaydı herhalde arkadaşlar. Ah, evet burada. Aldık. Burada yakalanabiliriz. Kaçamayız çünkü. Anam geliyor geliyor. Geliyor da geliyor. Geliyor da geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şuradaydı. Lan geliyor. Hadi bakalım. Aç. Hadi koş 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 koş. Ha, tamam buraya gelemez. Şuradan yeter. Hop. Hoppa hoppacık. Koş. Anam. Düşüyordum. Ay. Oy. Son anda.
Arkadaşlar Ahmet de biraz keriz yani. Keriz gibi oynuyor.
Ya bir git lan. Arkadaşlar zora bassaydık buralarda fare olacaktı.
Zoru da yarın oynayacak.
Evet. Zorunu da yarın oynarım.
Eğer bu videoya 50 like gelirse yarın bunun zorunu oynayacak.
Arkadaşlar çok da istemiyorum. Herkes çoğu şeyci, YouTuber'cı 50 bin 20 bin istiyor. Ben 50 like istiyorum. Çünkü ikinci videom.
Kaç Ahmet, sıçtın şimdi. Yandın sen, yandın. Kaçamam. Ben sana kaçamazsın demiştim Ahmet.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şuradan gideceğiz, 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 gideceğiz.
Diğer Ahmet İlmi.
Top. Ana. Geldik geldik, yaşasın. Şuradan hemen gidiyoruz. Hop. Neredeyiz? Tamam buradayız. Hop atla. Şuradan ya da. Şurayı da atla. Şurayı da atla.
Yukarı çıkıyoruz. Acaba ne çıkacak karşımıza? Kapı çıkacak. Allah! Bir dünya merdiven. Şimdi nasıl çıkacağız?
Şöyle çıkacaksın hemen bitiyor. Bot lan bu, bot bot.
Sensin o bot. Git sen oynamıyorsun şu an. Arkadaşlar.
Ya Ahmet mi?
Dur. Kafam yok.
<laughs> Götüne kazık battı.
Bakın. Bak. Lan nerede?
Üstüne tıklayacaksın salak.
Ha doğru lan.
Diğerine tıkla.
Hop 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 olmuyor.
Olmuyor neyse. Burada yandı şimdi.
Ay.
Burada yandı.
Ana. Bak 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 bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Anam.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oha buldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Büyük anne geliyor baba. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Burada ne yapacağım?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük anneler her zaman tatlı görünmektedir. Ama özel noktaları kurabiyelerdir. Dişleri yoktur. Çünkü birazcık gıtlardır. Her şeyi unutmaktalardır. Mesela arkamızdan kovalayan büyük anne bile. Ha ha ha. Çok komiksin dayımın oğlu. Bak orada. Yanına gitsene bir.
Bir git lan. Yakalanırım. Hop.
Oradan geçemezsin.
Hop.
Geçti lan. Kıçına kazık battı.
<laughs>
Evet oraya gideceksin Ahmet. Ya bak gene. Ahmet.
Lan zıplamadı.
Botsun işte oğlum. Bak ben dedim sana bot.
<laughs> Az önce geçiyordum.
Deadline'de. Burada sen gene düşeceksin. Hadi iyisin bakayım. Heh burada yalnız sen buraya geçemezsin. Dedim. Dedim. Dedim mi dedim.
Konuşma lan. Benim videom bu. Geçiyoruz. Hadi. Yes. İniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar her iddiasına varım gene oraya tutunamayacak.
Göt oldum. Benim adım Yavuz Pro. Ahmet'in adı Ahmet Noob.
Ya bir git lan.
<laughs>
Arkadaşlar istek atabilirsiniz. Dünkü dediğim gibi. Dılli 31 23.
Aha vallahi çok iyi. Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, vay gidi bay çekirge. Hoplayıver, zıplayıver, zıplay zıplay zıplayıver. Hoplayıver, zıplayıver, zıplay zıplay zıplayıver. Bot.
Sensin bot.
Ya botsun işte oğlum.
Arkadaşlar dün de Siren Kafa oynamıştık.
Ama tabi bu hıyarı bitirememişti. Ben bitirmiştim. Bugün ben PUBG videosu çekmeye çalışacağım. Kanalımın adı Oyun Canavarı.
Benimki de
Canavar yazarken parantez var.
arkadaşlar benim kanalımın adı da Oyun Delisi. Çünkü deliyim.
Hayır, noobsun.
Ya bir git lan.
<laughs> Evet, noobsun.
Hoba fıstık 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 gibi. Oy.
Bot.
Fıstık fıstık gibi giderim. Fıstık fıstık gibi giderim. Fıstık. Fıstık gibi giderim. Fıstık.
Bu videoda Robux harcanacak.
Ya bir git lan. Daha Robux'um yok. Senin var mı sanki?
Arkadaşım atacak bana.
Ya bir git lan. Hop.
250 Robux'u var. Yalan söylüyor. 250 Robux'u var.
Yalancı.
Bu videonun sonunda Robux harcanacaktır.
Ya arkadaşlar söz veriyorum ki yalan söylüyor. Robux'um da yok. Robux da harcamayacağım.
Robux'un olduğu zaman harcayacak videoda ama.
Evet.
Onu da birkaç veya bir 10-15 gün sonra alır.
Ya bir git lan.
Evet.
Anca yıl.
Bok yıl.
Veya ay.
Yo, 1-2 ay alırsın. Her iddiasına varım. Burada sen ölürsün kesin.
İyi.
Botsun çünkü.
Yavaş gidiyorum. Aha ha ha.
He, yavaş gitmekle olmuyor işte.
Hop.
Bot. Aç. Arabayla gidemiyor musun? Burada dikkatli ol. Gördün mü?
Araba.
Topçuklar geliyor. Topçuk topçuk. Volleyball. Ay volleyball. Volleyball. Neydi lan onun adı? Bowling. Bowling topu geliyor. Geliyor. Bas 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 bas.
Bir dibili w w w. Bas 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 bas. Sana pupa. Aç kapıyı bakalım.
Aha.
Kafasına geldi valla. 10 numara.
Bura en sevmediğim ya.
Çok para. Şimdi öldü. Çünkü noob.
Nerede lan şunlar? Gelin aha.
Şurada. Diri diri diri. Nereye sıkıyorsun dayımın oğlu?
Gelmiyor. Anam anam anam. Anam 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 anam.
Öldü bot. Öldü. Bot oğlum. Ama guttun. Memoli. Cit cit cit. Oyun canavarı kalanına hem Roblox hem Brawl Stars hem de PUBG videoları gelecektir. Dikkatli olunuz.
Oyun delisinde de Roblox, Minecraft ve Brawl Stars derken öldüm.
İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazınız. Böylece yükleyip oynayabiliriz, videolarını çekebiliriz.
Arkadaşlar bunun adı neydi lan? Size de söyleyeyim, oynarsınız. Neyse oyunun sonunda bakarız.
Sümüklü büyük anne.
Ya bir git lan. Granny öyle bir şey var.
Ahmet arkandan geliyor.
Ana.
Arkandaki patlattı. <laughs>
Lan çıkıyor.
Ben yapsam şimdi bitmişti.
Arkadaşlar ben çıksam mı?
Hayır. Bitireceksin oyunu. Ben yapayım mı?
Hayır. Koş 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 koş.
Çok kolay ama sen botsun. Ney? Ney?
Arkadaşlar. Başka oyuna girsem olur mu? Ben bunu başaramayacağım. Anam anam anam. Ay. Ay. Allah, şu Cüneytler de ne zormuş be.
Arkadaşlar bu oyundan çıkıyorum ben. Oyundan çıkıyorum.
Hayır.
Niye?
Bu oyunu bitirmeden yapmayacaksın, bırakmayacaksın, pes etmeyeceksin.
Çok zor. Hadi bakalım.
Çok zor. Ahmet İlli yapamayacak.
Ver lan şunu. Arkadaşlar şu an abim yapıyor. Ha, aldım. Allah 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 Allah.
Bot. Öleceksin şimdi.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Pıstır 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 fıs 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 fıs.
Ne?
Hadi bakalım, hadi bakalım. Geçeceğim, geçeceğim bu bölümü. Hadi, hadi, neredeler? Aha, aha. Hadi, hadi, hadi. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Geçeceğim, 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 geçeceğim. Sonunda! Hayır. Olamaz. Sonundaydım. Hayır. Uf. Arkadaşlar ya. Lan atamıyorum. <laughs> Üf. Sonundaydım. Bakak bakak. Arkadaşlar çıkıyorum oyundan. Çok zor veya çıkmayacağım. Ne yapsam? Nasıl yapacağım? Hadi bakalım. Bu oyunu bitireceğim. Hadi bismillah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar zor. Çok zor hem de. Anam geliyorlar. Bas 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 hocam bas. Bas geçemem, geçeceğim, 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 geç. Arkadaşlar ya. <laughs> Tipim var mı?
Hopçum. Olmuyormuş. Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar bugün başka oyuna mı girsem? Bitiremedim. Arkadaşlar yarım saat bu oyunu, yarım saatte başka bir oyun oynayacağım. Ama Roblox'ta. Abi az önce şu kadar kalmıştı Granny. Evet. Arkadaşlar. Nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bu oyunu bırakmam. <coughs> 10 dakika kalmış. Bakalım. Hadi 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 hadi. Geçmem, geçmem, geçmem lazım. Hoppa. Hoppa. Anam. Arkadaşlar.
Anam anam. Çıkacağım birazdan abi oyun.
Niye?
Yarım saat olmak üzere.
Bir beceremedin lan sen de. Oğlum harbi ama zor lan. Buradan gelecek. Bırak. Buradan gidiyormuş.
Eğer başka bir oyuna geç.
Bekle be. Bu oyunun burasına kadar gelmişsin. Buradan sonra pes mi edeceksin?
Oha, hepsi sıraya dizildi lan. Bitti. Bak. Arkadaşlar Ahmet Hilmi oyunu bitirdi. Pro Ahmet Hilmi. Memoli. Şöyle yapaktır. Arkadaşlar şimdi Granny'nin yanına gidip onunla dalga geçecek. Değil mi Ahmet Hilmi?
Hı hı, bu ne?
Hepsini al, hepsini al. Kızını da al. Nereye gidiyorsun salak? Görmüyor musun kendini? Neredesin lan? Bekle şu şeye binelim. Daha rahat gidersin. Düttü de binelim, hadi gezelim. Ay burada bowling varmış lan.
Ver.
Bekle bir dakika. Granny'nin yanına gidip dalga geçecek Ahmet Hilmi şimdi. Dalga geçtim. Ana buradan başlattı seni.
Geri zekalı, çıkıyorum lan ben bu oyundan.
Hadi arkadaşlar görüşürüz o zaman.
Hayır lan, daha video bitmedi. Nasıl çıkacağım?
Beceriksiz çocuk. Nasıl çıkılıyor lan? Ha buldum.
Arkadaşlar bay bay. Bugün iki
Like'ları ve YouTube
abonelerinizi unutmayın. Bugün iki video çekeceğim. Hadi bay bay.